6 Ağustos 1997'de İtalya'nın Parma şehrinde bir çocuk dünyaya geldi. Lilian Thuram doğan ilk çocuğuna Marcus adını verdi. Aradan 4 yıl geçmişti. Tarihler 26 Mart 2001'ini gösterirken Marcus bir kardeşe kavuşacaktı. Babaları Lilian Thuram ikinci çocuğuna Khepren adını koydu ve veliahtlık kavgası başladı. Lilian Thuram. İnsan ırkçı doğmaz, ırkçı olur. Thuram kardeşlerin babası Lilian Thuram futbolculuk kariyerinde ırkçılığa oldukça maruz kalmıştı. Parma, Juventus, Barcelona gibi önemli takımlarda boy gösteren Lilian, ırkçılığa bakış açısıyla da futbol dünyasında ün kazandı. Saha içinde yaşadığı ırkçılık sorunları Lilian'ın saha dışında da etkili bir yazara dönüşmesinde rol oynadı. Toplumsal konularda dik bir duruş sergileyen baba Thuram, çocuklarına da nasihatlerde bulunup yetişmelerinde büyük pay sahibi oldu. Marcus ve Khepren kardeşler futbola başladıktan sonra aynı takımda oynamayı hayal ediyorlardı. Ama kader onları İtalya'nın ezeli yarışında farklı takımların formalarıyla birbirlerine karşı mücadele etmeye itti. Inter ve Juventus'un arasındaki rekabet zaman zaman saha dışına taşsa da Thuram kardeşler arasındaki rekabet saha dışına taşmıyordu. Çünkü babalarından aldıkları eğitim onları alçak gönüllü ve aile bağlarına sahip çıkan birer yetişkin haline getiriyordu. Veliahtlık yarışı Lilian Thuram'ın büyük oğlu Marcus Thuram futbola 2015 yılında Sochaux'da başladı. Burada geçirdiği 3 sezon boyunca etkili performansa imza atan Marcus, 2017 yılında Guingamp'a transfer oldu. Fransa'daki miladını dolduran Marcus Thuram'ın yeni adresi, Almanya'nın köklü takımlarından olan Borussia Mönchengladbach oldu. Bundesliga'da 4 sezon boyunca top koşturan Marcus Thuram, şu sıralar formasını giydiği Serie A devi Inter'e imza attı. Marcus saha içinde ne kadar hantal dursa da babasından aldığı hızlanma özelliği ile dikkat çekiyor. Hızının yanı sıra cüssesiyle de rakiplerine gözdağı veriyor. Fransız ekibi Monaco'da yetişen Khepren, forma şansı bulamaması sonucunda Nice'e transfer oldu. Nice'de göstermiş olduğu performans ile İtalya'nın baş takımlarından Juventus transfer olan Khepren Thuram, siyah beyazlı ekipte göstermiş olduğu performans ile kendisine Fransa milli takımın kapılarını açtırdı. Merkez orta saha mevkisinde oynayan Khepren, oyuna katmış olduğu tempo, mücadele ve zeka ile rakip mevkidaşlarının korkulu rüyası konumunda. Marcus Thuram Inter'e transfer olduğundan bu yana 62 maçta 26 gol 12 asist yaparak 38 gole doğrudan katkı yaptı. Mavi Siyahlılarda ikinci sezonunu geçiren Marcus, takım arkadaşı Lautaro Martinez ile yakaladığı uyum ile rakip savunmaları hayrete düşürüyor. İtalya'da henüz ilk yılını geçiren Khepren Thuram ise 26 maçta 3 gol 4 asist ile siyah beyazlılara katkı sağlıyor.
Khepren'in rakamsal olarak abisinin gerisinde kalması, veliahtlık yarışında kimilerine göre Marcus Thuram'ı önde kılıyor. Skora ne kadar az katkı sağlasa da saha içindeki aktif performansı ve üst düzey yeteneği ile Khepren arkasında duranları hüsrana uğratmıyor. Abi kardeş şu ana kadar ligde iki kez karşı karşıya geldi. Giuseppe Meazza'da oynanan karşılaşma 4-4'lük eşitlikle sona ererken, Juventus Stadyumunda oynanan müsabaka ev sahibi ekibin 1-0'lık üstünlüğüyle tamamlandı. Böylelikle lig serüveninde kardeş Khepren, abisi karşısında 1-0 avantajlı konumda yer alıyor. Veliahtlık yarışı uzun yıllar gözlerimizin pasını silecek gibi duruyor. Khepren avantajını koruyabilecek mi? Yoksa Marcus, veliahtlık yarışında öne mi geçecek?